Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben evimdeyim, İstanbul'dayım. Çok mutluyum. Ne yalan söyleyeyim, çok özlemişim evimi. Gerçekten çok özlemişim. Dünden beri Özgüdür da şurada böyle odasından çıkmıyor. O da çok özlemiş odasını, evini. Bugün saat işte dün 12.30-1'e doğru yattım ben. Özgüdür'ü 10.30'da yatırdım. Tekrardan eski düzenine döndürmeye çalışıyorum. <laughs> Zor günler beni bekliyor. Ev biraz tozlanmış, pislenmiş, çamaşırlar var. Özgüdür'ü var. Efendim? Ne oldu? Bu saç baş ne ya? Bu saç baş ne ya? Bu saç baş ne ya? <laughs> Saçın toplama işlemini yemekten sonra bırakacağım. Çünkü bayağı bir ağlama <laughs> krizi olacak. Şu anda ona hazır değilim. Çok güzel uyandım. Çok pozitifim. Evde hiçbir şey yok. O yüzden Murat bir şeyler almaya gitti markete. Hatta şimdi geldi. Kapıyı açalım. Hoş geldin hayatım.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın.
Murat'a tabii birazcık daha dün erken başlıyor. Çünkü online dersleri var bugün. 8.30'dan beri ayakta. Biz de 9.30'da uyandık. Güne güzel başladık. Pozitif başladık. Evimizi çok özledik. Gün içerisinde çok fazla şey yapacağız. Neler yapacağımızı ilerleyen dakikalarda size göstereceğim. Şimdi süpürnazı ben bir çalıştırdım. Çünkü eve geldiğimde kötü bir manzarayla karşılaştım. Gerçi beklediğim bir şeydi. Çünkü bizim evde artık her yaz olmaya başladı. Karıncalar basmış. Bütün banyoları basmış. Mutfakta falan yoktu çok. Ama banyolar, salonlar her yeri basmışlar. Geçen <laughs> sene bütün yaz bunlarla uğraşmıştım, hatırlarsınız. Gitmişlerdi ama gitme sebepleri yani bence kışa doğru gitmişlerdi. Yani soğuklar gelince gidiyorlar, yazın geliyorlar. Çünkü kapı aralarında böyle boşluklar var. Size şimdi göstereceğim onları. Orada yuvaları var bence. Bütün hepsine yuva yapmışlar bu arada. Oradan geldiklerini düşünüyorum. Bütün yaz geçen sene bütün doğal yöntemleri denemiştim. Yazdığınız hepsini denemiştim. İşte limondur, tarçındır, karanfildir, her şeyi denedim. Şu an yere baksanız yerlerde bile var. Şimdi hemen size göstereyim ben onları. Bakın, görüyor musunuz?
Her yerde. Şuradan geliyorlar. Şu kapı aralarındaki şu boşluklardan. Bakın hepsi orada çünkü. Karıncalar var anneciğim. Korkuyor musun karıncalar? Korkmazsın ki benim kızım. Hiç korkacak bir şey değil. Çok küçük onlar ya. Yuvamlı onlar. Bakın şöyle devam ediyor. Bu arada biz yokken gelen kargolar var. Onları da size göstereceğim. Özgü Duru'nun valizini boşalttım ama kendimkini <laughs> boşaltamadım. Hala orada gördüğünüz gibi. Kahvaltıdan sonra da artık Özgü Duru izin verirse inşallah onları halledeceğim. Bak karıncalar var. Ayaklarını çıkarlar anneciğim. Çorap giydirelim mi? Bak anne giymiş. Gördün mü? Evet, kahvaltımız böyle börek falan almış Murat. Peynir, zeytin falan da almış. Onları da çıkarttım. Şimdi yiyoruz afiyetle. Evet, evdeki bütün halıları kaldırdım. Şimdi süpüreceğim. Karıncalar azalmış gibi gözüküyor. Süpürdüm biraz ama yine çıkacaktır eminim. Ama bence daha birçok yuvası var. Çünkü evin her tarafı karınca dolu. Yani kahvaltı yaparken masaya falan çıktılar, öyle söyleyeyim. Bende de şöyle bir huy var. Karınca gördüğümde kaşınmaya <laughs> başlıyorum. Sabahtan beri kaşınıyorum. Hadi bunu böyle itelim anneciğim. Çocukla temizlik biraz zor oluyor. O yüzden böyle oyun yapmaya çalışıyoruz. 3 saatlik temizliği herhalde bir 2 güne <laughs> falan bitireceğim. Heh, İt. Hadi bakalım. Hoppa, evet. Aha, çok güzel bir oyun. Anne o sırada başka bir şey yapsın. Gördüğünüz gibi evi temizleyemedim. Böyle kaldı. Özgüdür'ün 2 yaş aşısı var. Onu vurdurmamız gerekiyor. Muş yani. Sağlık ocağından aradılar. Şimdi oraya gideceğiz. Bu evi böyle bırakmak zorundayım. Hadi bakalım, Allah yardımcım olsun. 2 yaş aşısına henüz hazır değildim. Ani oldu. Gideceğiz şimdi. Evi de böyle bırakıp, yani bir iş yarım bırakıp gitmekten hiç hoşlanmam. Yapacak bir şey yok. Şimdi aşıya doğru gidiyoruz. Şurada da kurbanlık koyunumuz.
Bugün ben de elbise giydim şöyle. Terliklerimle şıpılıp şıpılıp yürüyorum. Aşıya öğle arası gelenler online. Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Benim hatam değil.
Kimin hatası?
Hemşirenin.
<gasps>
Sizi bekliyorum diyor. 10 dakika sonra öğle arası varmış. E söylesene 12'de öğle arası var. 12'de kapanıyoruz, 1'de açılıyoruz. 1'den sonra gelin. Yani belki benim evim Pendik'te.
Pendik'te.
Evet.
Aile Sağlığı Merkezi.
Evim Pendik'te, burada kaldı adresim. Buraya getiriyorum çocuğu.
<gasps> Bir saatlik arayı biz de böyle Özgür Duru'yu parka getirdik. Böyle. Parkta oynuyor. Biz de burada onu bekliyoruz. Ne yapalım? Şimdi eve gitsek bir daha bugün gelemem bir daha. Evi de öyle bıraktım. Alışveriş de yapmam lazım. Yemek de yapmam lazım. Dışarı çıkıp bir şeyler de bakmam lazım. Allah yardımcımız olsun.
Şimdi ellerini yıkayalım. Şunu çek.
Murat Özgür Duru için marketten şöyle meyveler almış. Muz falan da almış.
Bunu da çek.
Özgür Duru'nun biliyorsunuz ki bu aralar yemesinde çok sıkıntı var.
Uzat elini.
Onu düzeltmeye çalışıyoruz.
Sür birbirine ellerini sür.
O yüzden böyle meyve saati yapacağız şimdi.
Birbirine sür. Sür sür. Sür.
Bir bakın bakın nasıl tırmanıyor bakın. Kaldır, birazcık daha kaldırman lazım ayağını. Ayağını birazcık daha kaldırman lazım. <laughs> Ulaşamıyor musun? Aferin sana. Ama öyle kaldın. Ne yapacağım Murat çocuğu?
Dağcı.
Asla yaptırmam. Öyle bir şey.
Niye ya?
Yok.
Allah Allah.
Yok vallahi kalbim dayanmaz.
Vallahi deme bak. Vallahi deme. Büyük konuşuyorsun.
Yani büyük konuşmuyorum.
Çocuk tamam dağcı oldu.
Gözün aydın o zaman. Evet, sağlık ocağının önündeyiz. Şu anda açılmadı, bekliyoruz. Özgür daha henüz burayı tanımıyor. Tanısa bu kadar kolay, rahat böyle oynayabilir mi bilemem. Sence ağlayacak mı?
Ağlayacak.
Neresine yapılacak? Kolundan mı?
Bacağına.
Gerçekten mi? Of. Evet, biz eve geldik. Aşı çok şükür güzel geçti. Hatta Özgür uyudu, uyandı, Ezgi geldi, evi toparladık falan. Ben şimdi aldıklarımı size göstereyim. Şu lila takıma bayıldım arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Trendyol Modest'ten aldım bu takımı. Şu ayakkabım da Trendyol Mille bu arada. Şöyle bir sandalet, şöyle göstereyim. Çok güzel bir sandalet ve çok rahat bir sandalet. Şöyle Detaylı çekelim. Böyle iki tane cebi var. Lila renkli. Böyle bir şalla kombinledim. Başka şallarla da kombinleyebilirim. Ama şimdilik aklıma böyle geldi. Çok rahat, çok da yumuşak. Şimdi diğerlerine geçelim bakalım nasılmış. Bu da diğer elbisem, bugün giydiğim elbisem. Gerçekten çok güzel. Boyu falan da böyle tam bedenimi aldım ben. Hepsinin tam bedenine eğer bakabilirsiniz. Hepsinin zaten bütün giydiğim kıyafetleri aşağıya linkleyeceğim. Bakabilirsiniz. Şöyle. Çok beğendim ben. Böyle efil efil, tiril tiril bir elbise. Bu da bir diğeri. Şöyle göstereyim. Yumuşacık kot. Kot takımı şöyle göstereyim. Ben de bakmak isterseniz. Şöyle keten kumaşı aslında. Kot renkli keten kumaş. Böyle kombinledim. Bunu da beğendim. Şuraları biraz böyle aşağıya doğru sadece hani şöyle açılmış. Bu da ütüyle düzelir diye düşünüyorum. Şimdi diğerine geçelim. Ve son kombinim. Şu üstümdeki tunik çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Bu ayakkabı da Trendyol. Pantolon da, her şey Trendyol. Böyle beyaz kombinledim. Farklı renklerle de isterseniz kombinleyebilirsiniz. Bir önceki bayağı kilolu göstermişti. Bu da yine biraz bol kesim olduğu için gösteriyor. Şöyle olsaymış da güzel olurmuş. Ama böyle de daha bol sevenler için de. Tam bedenlerimi aldım. Hepsi de oldu. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Eğer siz de merak ediyorsanız veya satın almak isterseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz direkt ürünlere. Şimdi size planlarımızdan bahsetmedik. Birazcık onlardan bahsedelim. Çok şey var kafamda. Hangisini hayata geçirebilirim <laughs> bilmiyorum. Maddi olarak da hangisini yapabiliriz bilmiyorum ama sadece en azından istediğim bazı şeyler var. Bunlardan birincisi banyoyu değiştirmek. Banyoyu biliyorsunuz, daha önce de söylemiş olmam lazım. Yani binanın yapıldığı günden beri aynı banyo. Duşakabin en azından. Duşakabin değil, küvet desem daha doğru olur. Artık böyle küvet çürümüştü. Biz evlenirken de yaptıramamıştık. Mutfağı yaptırmıştık. O yüzden banyoyu hani sonra yaptırırız demiştik. O gün bugün mü? Yani o gün bu sefer mi diye bir adım attık. Banyo yaptırmayı düşünüyoruz. Çünkü zaten biliyorsunuz çamaşır makinesinin üstüne kurutmayı da koyamadım orada dolap olduğu için. Güzel bir dizayn yapmak istiyoruz. Şöyle bir fikrim var. Biliyorsunuz benim evimde 2 tane tuvalet var. Bence gereksiz 2 tane lavabo, 2 tane tuvalet. Orayı ben normal bir çamaşır odası yapmak istiyorum. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesini yan yana koyup oranın üstünü böyle dolap, raflı dolap yapmak istiyorum. Çünkü her evde gerekiyor yani bu dolap. Çok gerekli. Bütün, çünkü çok fazla eşya oluyor. Yarın öbür gün inşallah, yarın öbür gün derken ilerleyen yıllarda kişi sayımız da artacak inşallah. Yani gitgide büyüdüğümüz için dolap <laughs> sayısı da gitgide fazlalaşıyor.
Çok eşya almamak gerekiyor ama yine de aldıklarında güzel düzenli bir şekilde koymak istiyorsun. Bunun için orası bana çok güzel olur diye düşündüm. Hem çamaşır hem kurutma, üstü de dolap. Güzel olacaktır diye düşünüyorum o küçük tuvalet yerine. Banyoyu da zaten duşakabin yaptıracağım. Orayı böyle kırdıracağım fayanslarını falan. Çünkü çok eski. Dediğim gibi yıllardır, 16 yıldır falan var mı Murat? 16,
2008 çok da eski değil yani. 12 yıllık.
pardon, 12 yıllıkmış.
Ama kiracılar kullandığı için yani bazı kiracılarımız çok kötü kullanmıştı o evi. Bir kiracımız çıkmıştı mesela, kapıyı sökmüştü. Yatak odasındaki kapıyı. Üstündeki tuğlaları falan da sökmüş, kırmış. Nasıl yaptı bilmiyoruz. O yüzden biraz şeydi ev ama evimiz şu an çok güzel. Ben çok memnunum. Allah'a şükür.
Yok, o zaman o konuda değil sorun.
Banyomuz işte, küvetimiz kötü yani.
Banyoyu <laughs> sor.
Banyo dolaplarımız da yeni aslında da küveti değiştirmemiştik. Sadece küvetimiz kötü.
Evet. Yani banyoları yaptırmayı düşünüyoruz.
Bakalım.
Sonra ben bir girişe çıta yapmak istiyorum. Giriş holümü biliyorsunuz, çok uzun bir hol. Oraya çıta yapmayı düşünüyorum. Kendimiz yapmayı düşünüyoruz. Yaptırmayacağız. Kendimiz artık ne kadar mal ederiz, nasıl olur, yapabilir miyiz, yamuk yumuk mu olur, nasıl olur bilmiyorum ama <clears throat> bunun için kendimiz yapmak istiyoruz.
Yamuk yumuk yaparız.
Koçtaş'a gidiyoruz, o yüzden bir çıta fiyatlarını öğreneceğiz. İnternette çıtanın 2 santimi, 2 santim mi 2 metre miydi?
2,5, 240 santim yani 2,5 metreye yakın. 4 santim genişlikte olanlar 30 lira.
Evet. Şimdi bir de Koçtaş'a bakacağız.
Bakalım.
İnternette mi daha iyi yoksa dışarıda mı daha iyi? O bir fiyat araştırması yapıp girişe güzel bir çıta yapmak istiyoruz. Böyle yarısının altına. Yaparken de tabii ki çekeceğiz bu anları da. Bir değiştirmek istediğim yerde, daha doğrusu değiştirmek değil de almak istediğim yer, balkonuma masa sandalye, biliyorsunuz almıştım daha öncesinde. Ama küçük olanı yollamışlar maalesef. Şimdi büyük olanı yolladım. Böyle orayı güzel bir boyamak istiyorum. Böyle aklımda bazı fikirler var, dekorasyon fikirleri. Güzel bir balkon oluşturmak istiyorum. Allah nasip ederse. Artık sonra da, yani tabii kışın mı olur, bir dahaki yaz mı olur, ne zaman yaparız bilmiyorum ama Murat seneye KPSS'ye hazırlanacak Türkçe öğretmenliği için, Allah nasip ederse. Bu sene mezun oluyor. Edebiyattan atanmak çok zor olduğu için Türkçe öğretmenliğinde de mezun olduktan sonra orada deneyecek şansını. Ona güzel bir çalışma ortamı oluşturmak isterim. Bunun için de oturma odasındaki o pembe koltuk takımını satmayı düşünüyorum. Koltuk almayacağım. Oraya böyle güzel bir çalışma odası, aynı zamanda influencer aynası koymak istiyorum. Böyle elbiselerimi falan gösterirken o kocaman bir ayna, belki <laughs> görmüşsünüzdür. Ona dalga geçiyorlar influencer aynası diye. Ondan alıp güzel bir dekor oluşturup orada kıyafetlerimi, kendimi, videolarımı orada çekmek istiyorum. Bakalım, çok fikir var. Dediğim gibi hangisini hayata geçirebiliriz, geçirebilir miyiz?
Neler yaparız hep birlikte göreceğiz ama fikirlerimi size söylemek istedim. Size sunmak istedim. Şimdi ilk başta kendimiz yapacağımız için ve çok az bir maliyet oluşturacağını düşündüğümüz için çıtayla başlayacağız. Sonrasında da banyo falan gezeceğiz. Tabii bugün onları yapamayız. Bugün böyle hemencecik bir çıta bakıp alışveriş yapıp, çünkü evde hiçbir şey yok, yemek yok, yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Alışverişimizi yapıp gideceğiz. Çok konuşmuşum, 5,5 dakika. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Ne kadar güzelmiş şunlar.
Tam
Şimdi biz balkon için aldığımız vardı ya. Biz onu bir açsana, bir göstereyim onu. Bunu da çok beğendik. Bu masası bir tık daha küçük ama daha rahat gibi. Çünkü onun böyle 5 tane var. Bunun 2 tane daha fazladan var. Yani şurasının eğimli olması falan da çok güzel. Bunu sanki daha çok beğendik. Bak şunu almıştık.
Yo, bunda da 5 tane var. Ama
Bunda 5 tane var. Bunda 7 tane var aşkım. Oturma yerine bak.
ya 60'a 80 yani şu kadar daha uzun bizim aldığımız.
Ne kadar daha uzun. Peki sence bunun rengi nasıl?
Güzel aşkım.
Güzel değil mi?
Evet.
Evet, burada da banyolar var şimdi. Mesela benim istediğim asla bu değil. Altın diyoruz ya mesela. Gelip bunu takacaklar, ben biliyorum. Sen benim nasıl istediğimi anlıyor musun?
Aa, biz tersten mi bakıyoruz ha? Buradan mı bakıyoruz?
Bak burada lavabolar var. Şu bölmelerini çok beğeniyorum. Buraya makyaj malzemelerini, kremlerini falan koyabilirsin.
Güzel.
Burası çok kötü de. Balkon için o masa sandalyenin yanına böyle bir hasır halı almak istiyorum. Bunun fiyatı 250 TL'ymiş. İnternette de galiba böyleydi. Bir dayıma soracağım. Dayım halıcı olduğu için bir de onda varsa ona da bir sorayım. Ondan uyguna da alırım. Şöyle diğerlerine bakayım. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Evet, bunu alacağız. İptal ettik Trendyol'u. Bunu alalım dedik. Daha güzele benziyor. Yani daha sağlama benziyor. Daha rahatlığa benziyor. Şimdi balkon dekoru için boya bakıyoruz. Şöyle renklere bakıyorum da. Şöyle bir fırça aldık. Hobi fırçası diye geçiyor bu. Evet, ani bir kararla gördüğünüz gibi masa sandalyemizi aldık. Minderimizi aldık. Boya seçemedik. Çok fazla boya seçeneği yoktu. İnternetten bakacağız onu boyalara. Hobi boyası diye hobi fırça seti de aldık. Güzel şeyler yapacağız inşallah hep birlikte. Bakalım nasıl olacak. Şimdi alışveriş yapmaya markete gidiyoruz.
Büyük ölçüde yaptık.
Poşet, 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 poşet. Nasıl taşıyacağım bilmiyorum.
Bayağı eşyamız var. Mert de evde değilmiş. Artık ikimiz taşıyacağız bir şekilde. Ben de bilmiyorum nasıl taşıyacağımızı ama.
Allah'tan asansör var da yine en azından merdiveni taşımıyoruz yani.
Evet, o da. Ona da şükür. Gidelim bakalım evimize. Artık dışarıdan söyleyeceğim çünkü hiç dermanım, halim, hiçbir şeyim kalmadı. Evet, biz eve geldiğimiz gibi şöyle masa ve sandalyeleri kurduk. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Bunlar da buraya çok yakıştı. Şimdi yapacağım şey şu halıyı değiştirmek. Hasır kilim almayı düşünüyorum. Sonra şunu kaldırıp böyle burayı boyamak. Buraya güzel şeyler asmak. Buraya makromeli şeyler çok yakışır. Öyle şeyler yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Buraya da güzel bir hasır kilim inşallah alacağım. Bu çiçekleri artık ne yapacağımızı sonra karar veririz. Şimdilik bu şekil böyle oldu. Balkonum çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi hazır evdeyken birkaç bir şey göstereceğim. Bu kahve makinesine şu tezgah koydum. Şimdi bana diyeceksiniz ki Özge bu ne kalabalık. <laughs> Biliyorum. Artık benim de gözüme fazla gelmeye başladı. Özgü Duru geldi. Heh. Tamam, pat yapacağız anneciğim. Pat yapacağız, tamam. Şimdi ben bir şey göstereyim teyzelere. Yani burası olmadı böyle. Şöyle bir fikrim var. Yani şu arayı görüyorsunuz, boşluğu. Bu dolabı yukarı taşımak istiyorum. İz çıkmayacaktır çünkü sadece üstten yapılmış. Yani hiç iz çıkmadan yukarı taşıyabiliriz. Şuraya artık mecburen, <laughs> normalde yapmayacaktım ama şöyle bir dikdörtgen şey koyup şu en azından şu mikrodalgayı oraya koymak istiyorum. Bu kahve makinesini de buraya koyacağım inşallah. Böyle de orası açılmış olacak. Başka türlü olmadı. Masanın üstüne koyayım dedim. Çok yer kapladı masada. Çünkü göründüğünden daha da büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten yer kaplıyor yani. Şöyle burası da güzel olmuş aslında. Şuraya böyle bir kafe yazısı falan, bir kahve falan yazılıyor ya, güzel olurmuş ama çok görüntü olmadı yani. Şu tarafa koyacağım. İnşallah bu mikrodalgayı şuraya bir dolap yaparsam. Şimdi biz çayımızı içtik, Özgü'dür uyuttuk. Şöyle bir kahve keyfi yapacağız. Murat sade, ben sütlü tabii ki. Güzel bir toplantı yapmamız gerekiyor. Bütçe toplantısı. <laughs> Bütçe toplantısı için de kahvelerimiz hazır. Evet, artık gün sonundayız. Videomuzu da kapatıyoruz. Çok yorucu ama güzel bir gün oldu benim için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.